Hı hı.
İtikad Allah, Allah doğurdu diyorlar diyor. Yani bunlar hep ayet Kur'an'da. Ben Allah'ın buyurduğuna inanmak durumundayım ben.
Peki.
Şimdi o zaman bu oldu, İsa Aleyhisselam'ın doğum kutlaması dini bayram oldu. Onların ne oldu? Dini bayram. Şimdi onlar bizim Ramazan bayramımızı bizim gibi kutlarlar mı?
Tamam.
Kurbanımızı bizim gibi kutlayalım. Benim kurban bayramımı kutlamak değil. Komşum Ermenidir. Gelir der ki kurbanın bayramın kutlu olsun. Onu der bana. Kendi benim gibi kutlar mı? Çoluğunda çocuğuna yansıtır mı? Evine ocağına yansıtır mı? Merasimine yansıtır mı? Hediyeleşmesine, mesajlaşmasına, tebrikleşmesine yansıtır mı? Yansıtmaz. Neden? Çünkü ilgilendirmiyor onu. Benim dini bayramım. Onun da şimdi Almanya'nın kurtuluşu değil ki bu. Bilmem kimin, yani tespit noktası İsa Aleyhisselam'ın doğumu. İsa Aleyhisselam'ın doğumu da Allah'ın doğurması haşa. Allah'ın doğurması haşa, oğlunun olması haşa. O zaman bu ne oldu? Şirk merasimi oldu. Şirk merasimi, dini merasim olduğu için biz de diyoruz ki o güne ait bir değişiklik yapmayın. Çünkü Fetevai Hindiye'de ki büyük bir fıkıhtır, hı hı. diyor ki gayrimüslimlerin dini bayramlarını kutlamakla ilgili bir yumurta hediye etse şirktir diyor, küfre gider. Şimdi burayı ayıralım. Ehli sünnete göre mizana koyacağım.
Çok önemli bir şey söylüyorsun. Evet hocam.
Evet, bu Feteva Hindiye'de geçiyor. Eğer ki diyor yumurta bile şirk olur. Ama neden? Ne, ne mantıkla? Eğer nefsine uyup şarlatanlık, işte yalakalık bir şey, buna biz gavur demeyiz. Ancak tazim, dini merasimine tazim varsa, tazim büyük tutmak, yüceltmek demek. Tazim neye yapılır? Hak bildiğine yapılır. Hı hı. Hak olduğuna inanmadığına tazim etmez insan. Tazim niyeti varsa şirke girer. Tazim niyeti varsa. Ama şimdi her gece ben zaten boza içiyorum. İç. Efendim her gece ben leblebi yiyorum. Ye. Ben her gece program seyrediyorum. Seyret. Ama yılbaşı özel programı var. Özel ne demek? O merasime iştirak mahiyetinde özel mesai harcanmış, masarif edilmiş. Hı hı. O zaman biz de diyoruz ki açık oturum var, haber kanalı haber var. Ben sana demiyorum ki orayı kapat, burayı kapat.
Toparlarsak
Toparlarsak onların merasimlerine tazim içeren, ama sen demin de diyorsun ben tazim, hürmet, saygı derdinde değilim. Artık bu bizim de içselleşmiş, bizim de olmuş. Ben de diyorum ki örfümüze, adetimize sahip çıkalım. Ee, bu kültür emperyalizmine tabi olmayalım. E biz kendi hicri yılbaşımızı ihya edelim, canlı tutalım. Bu noktada zaten içki içerse her gece haram. Dansöz seyrederse her gece haram. E özel e, bilmem günah yaparsa her gece haram. Yılbaşı diye bir şey yok ki. Ama burada bir değişiklik yaparsa hayatında. Hindi. Ama hindi ucuzluyor. Tamam hindi ucuzluyorsa al. Ben sana haram demiyorum.
ucuzluyor muymuş? Artması lazım hani normal şartlarda.
Ben bilmiyorum ama pazarlara çok geliyor.
Talep arttığına göre.
Bilmiyorum ki belki ucuzluyorum, pahalaşıyorum. Belki ucuzlar. Çokluğundan kinaye konuşuyorum. Eskiden Kurban Bayramı gibi gezdirirlerdi hindileri. Şimdi bilmiyorum. Sen o zaman alırsın bir hindi, iki gün sonra yersin. Veya iki gün önce ye, bir gün önce ye.
Orada biraz şu mu var hocam? Hani men teşebbehe bi gavmin fehuve minhum.
Men teşebbe bi kavmin minhum, kim bir topluma benzemeye çalışırsa. Şabehe demiyor, teşebbeh diyor. Teşebbeh tefeul, yapmacıklı, tekellüflü, zorlamalı benzemeye çalışırsa o onlardandır. Öbür hadis men kesera sevâdekum fe minhum. Kim bir toplumun karaltısını çoğaltırsa. Ne oldu? Bir milyar Hristiyan alemiydi. Ne oldu? Bir milyar bir oldu. Kiminle? Ahmet Efendi ile. Ne oldu? Feve minhum, onlardan oldu. E bir de sen diyorsun ki ben hadislere çok takılmıyorum. Ayet okuyalım. Ve lâ terkenû ilellezîne zalemû. Zalimlere azıcık dahi meylet, la temilû demiyor. Rükûn, meyli kalil. Azıcık dahi meyletmeyin. Fetemessekümünler. Kur'an'daki ifadeler acayip. Cehennem yakar sizi demiyor. Onları yakan ateş dokunur size diyor. Ama dokunması da yetiyor adama. Dumanı bile yetiyor.
Azıcık meyledersen ateşte sana dokunur.
Azıcık meyledersen dokunur. Çok meyledersen girersin içine. Dokunur diyor. Bak zalim. Sen de diyorsun ki ne zalim? Adamların ne zalimliği var? Sen anlamıyorsun ki beni kardeşim. Ne zalimliği var? Öyle deme. Bugün Afganistan patlıyorsa, Irak patlıyorsa, Suriye çatlıyorsa, Myanmar'da diri diri millet yeniyorsa, içiliyorsa o zalimlerin, o müşriklerin şeyi var. Onların birleşmiş, onların toplulukları, Avrupa Birlikleri bugün istese birçok zulmü dünyada durdurabilir. Körük üstüne körük. Destek üstüne destek. Vurun kırın nasıl olsa Müslümansınız, ikiniz birbirinizi öldürün. Zalimdirler. Ama ben o zalimliğe gelmeyeyim. İnne şirke le zulmün azim. Öbür ayette de en büyük zulüm şirktir. Neden? Senin hakkını yiyince zalim oluyorsam, Allah'ın hakkını yiyince ne kadar bir zalim evet. oluyorum? Sen bu dükkanın sahibisin. Ortağın yok. Birini elinden tutup getiriyorum. Serdar Efendi bu senin ortağındır diyorum. Ne alakası var? İki üç de zorba bulmuşum. Kabul edeceksin, otur aşağı ortağındır diyorum. Ben ne kadar zalim oluyorum? Allah'ın hiç ortağı yok. Oğlu var, karısı var, ortağı var. Mülkte Allah'a şerik isnat ediyorsun. En büyük zulüm budur diyor. O zaman o zalimlere azıcık dahi meyletmeyin. Beyzavi tefsiri vesaire. Ne?
Benzemeyin diyor.
Yok ne diyor orada? Tıraşları gibi, şekilleri gibi. Bütün tefsirlerde çünkü ben İngiliz kumaşı giyebilirim. İngiliz gibi giyinemem. Ha şimdi burada fark var. Ben uçağa, ben uçağa binerim.
Çıkartayım mı kravatı?
O senin şeyin yani, bence mecbursan çıkartma.
Kravatı çıkartayım mı? Evet.
Mecbur, mecbur değilsen ne lüzum var? Boğazını sıkıyor zaten, rahat ol. E çıkart. Ama şimdi benim demek istediğim şudur. E burada Amerikan tıraşı bilmem nesi bunlara da İslamiyet'te bahsediyor. Tıraşına kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere muhalefet edin. Halifu ehlel kitap. Bütün şeylerinde içlerine şalvar giymezler. Hani üstüne peştemal bağlar o zamanki Medine etrafı Yahudi kaleleri. İçinize don giyin. Nerede bir şey var? Saçınızı ortadan ayırın. Uzatın ama uzatıyorsanız ortadan ayırın. Müşriklere benzemeyin. Her konuda İslam'ın baz aldığı nokta kafirlere benzememek.
Peki bununla alakalı merak ettiğim bir şey sorayım hocam. Bunların da ne yapacağı zamana göre değişiyor. Bir bakıyorsunuz bıyıkları uzatıyorlar, bir bakıyorsunuz kısaltıyor. Bir saçları kısaltmak moda, bir uzatmak moda filan.
Kimde?
Yani o benzemeyin dedikleri kişilerde.
Ama sen o a, ama tamam da sana da diyor ki başın açık gezme diyor.
Hmm. Başına da bir takke tak diyor.
Takke tak diyor. Takke tak diyor, sarık tak diyor. Sen de şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saçını uzatıyordu, örgü yapıyordu veya şuraya kadar buraya kadar rivayet ediyorsun da hiç başı açık gezmiş mi? Konuşmuyorsun. Aliül Kari'nin Risalesini, sarık Risalesini bir kere bile sarıksız namaz kılmamıştır. O rivayeti konuşmuyorsun. E sen şimdi saçını uzatmayı alıyorsun, başını kapattığını konuşmadığın zaman olmuyor o zaman işte. Sünnete tam uydun mu gavura benzeme imkanı kalmıyor.
Peki o hani sarık, sakal vesaire onun için bir şey gerekmiyor mu hocam? Hani bir ağırlık. O, onun bir heybeti var, bir vakarı var. Ona halel getirmemek
Şimdi sarık ben de halel getir demiyorum sana ama sen o zaman başın baş açık gezmek mecelleye göre şahitliği ihlal ettirecek kadar mürüvveti, mürüvveti zedeler.
bir yer.
Şahsiyet ve kişi. Baş açıklık böyle bir konu. Sarık öyle değil mi? Ama namazda yetmiş rekat fazla. Bu pazarda satıyorsun pirincini beş lira. Oraya getiriyorsun yetmiş lira. E, çarşamba bana yakın çarşamba pazarı. Ama kardeşim Kadıköy'de, Üsküdar'da salı pazarı on kat fazla. Sen o zahmeti çekersin. on kat fazla yerde satarsın. Aynı namazı kılıyorsun. Sarıkla kılarsan yetmiş. Ama sen hoca değilsin, müftü değilsin. E ben hoca değildim, sarığı yolda buldum dememen için hı. Ne yapacaksın o zaman? Çok büyük sarmayacaksın. Halep müftüsü kadar sarmayacaksın. Şimdi bir bir internet kanalı gibi televizyon çıkartmışlar bilmem ne, mikrofon elinde sarmış kocaman sarığı Nişantaşı'nda dolaşıyor.
Usulünce hakkını vereceksin.
E ben de reddiye yapıyorum. Niye? İlmin yok, bir şeyin yok. Ne geziyorsun karı kızın içinde? Şunlara bakın, sevgililere bakın bilmem ne, milletine gösteriyorsun. Ayıptır şey, böyle vaaz mı olur? Sen kadına erkeğin niye rahatsız ediyorsun, taciz ediyorsun? Buna taciz denir. Böyle vaaz olmaz diyorum mesela. Yani sen şimdi o, o kafayla o şeyle, ben de gittiğim belki zaruretim var, geçmişim, doktorlar var orada. Hep doktorlarımız orada. E ben gidiyor muyum, bakıyor muyum? Bir tane kafede bilmem ne laf atıyor muyum? E yani sen şimdi sarığın dediğin gibi hakkını vereceksin. Ama şimdi namazda en azından sararsan yetmiş derece eftal olur. Yani ama ben işleyene şey demiyorum. Evde kılarken sarayım. Sar. Ben bir şey demiyorum yani sarmak eftaldir. Yani alim olmak şartı yok.
Evet.
Ama tabii sakalın şeyin, şimdi bütün Müslümanların bir tutam sünnettir. E, bir tutama kadar olması vacip yani tıraş haram olduğundan. Ama sen şimdi
Biz mesela hocam özür dilerim kendimle ilgili sorayım. Sakalı hiç kesmiyorum ve makinayla kısaltıyoruz.
sen haramdan kurtarmışsın. Haramdan kurtarmışsın. Jilet ve ustura vurmayan e, haramdan kurtarmış. Çünkü dört mezhep, mezheb-i erbaa kitapları bütün fıkıh yahrumu halkul lihiyeti lirracül. Erkek için sakal tıraşı haramdır. Ama sen e, ustura vurmadığın anda makinayla da alsan haramdan kurtarıyorsun. Zaten o kısa sakallar var ya, onlar sünnet yerine gelmiyor.
Hmm.
Ya bir tutam yapacak, bir tutamdan fazlası da sünnette muhalif.
Bazen uzaltıp bazen kısaltanlar var mesela. O nasıldır? Sakalı uzatıyor, sünnet sakal gibi oluyor.
Evet.
Modası geçince de kısaltıyor, tekrar kirli sakal oluyor.
O sünnete, o sünnetten ziyade modaya uymak, kafirlere benzemek olur.
O başka bir şey. Orada niyet esas değil mi hocam? Hani ne niyetle uzatıyorsun sakalını?
Niye niyet esas? Bir de moda nedir?
Cehennemden bir odadır. E sen şimdi moda gavurlardan gelen bir şey. Sen onların şekilleriyle teşekkül ediyorsun, şekilleniyorsun. Bize modaya uymak emredilmedi ki Resulullah'a uymak emredildi. Fettebi'uni yuhbibkumullah. Bana uyarsanız Allah sizi sever. Bana benzerseniz Allah sizi sever. Düşmana benzerseniz Allah sizi sever mi? E Allah'ın çok peygamberini sever. Ondan kaç nişan görürse üzerinde o derece seni de sever. Sen şimdi sevmediğin bir adamın pardüsesini bir adamın üstünde gör. Nereden giydi şunu?